YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün anne kurabiyesi yapıyorum. Ee, çocukluğumuzun en sevilen kurabiyelerinden biri. Ben de bir anne olarak kızıma sık sık bu tariften yapıyorum. Hemen beş dakikada yapıp fırına gönderilecek bir tarif. Hamuruyla başlayalım. iki tane yumurta kullanıyoruz. Bir tanesinin sarısını üzeri için ayırdım. Ee, bir su bardağı toz şeker ilave ettim. bir çay bardağı sıvı yağ. bir su bardağı yoğurt. Ben de ev yoğurdu vardı. Ee, ev yoğurduyla yaptım. iki yemek kaşığı da tereyağı ekliyorum. Şimdi bu malzemeleri biraz çırpacağım. Ee, yani yarısı tereyağlı, yarısı sıvı yağlı gibi. Ama tamamen sıvı yağlı yapmak isterseniz bir çay bardağı yerine bir su bardağı sıvı yağ koyup tereyağı eklemeden de yapabilirsiniz. Unu azar azar ekleyelim. Ee, anne kurabiyesinin olmazsa olmaz malzemelerinden biri tabii karbonat. Bir çay kaşığı dolusu ekledim. Bir paket vanilin, bir paket de kabartma tozu. Elinizde varsa e, tabii portakal, limon çok yakışıyor. Benim elimde portakal vardı. Biraz kabuğundan da ekledim. Unu bir kere de eklemiyorum. E, kıvamı tam bu şekilde olması gerekiyor. Çok sert olmasın. Elimize de yapışmayan yumuşak bir kıvamda. E, sıvı yağ içinde olduğu için zaten sıvı yağlı hamurların kıvamı e, böyle biraz çekmeye gelebilen bir e, kıvam. Tam olarak belki ifade edemedim. E, böyle bir kıvama geldiği zaman artık un eklemeyin. Ben beş bardak un ekledim. Bir tane yumurta sarısı ayırmıştık. Onu kurabiyelerimizin üzerine sürelim. Ben bazen bu kurabiye yaptığımda makasla e, üstten iki kere kesiyorum artı şeklinde. Bu sefer öyle yapmadım. E, fındık ekledim. E, fındıksız yapabilirsiniz veya ceviz ekleyebilirsiniz. Veya sadece toz şeker ilave edebilirsiniz. Ben hem fındık hem de toz şeker ilave ettim. Birer tutam kurabiyelerin, kurabiyelerin üzerine şekerden serptim. Fırını önceden yüz yetmiş beş derecede ısıtalım. Sıcak fırında fanlı ayarda kurabiyelerimiz e, renk değiştirene kadar, güzelce kızarana kadar tutalım. Piştikten sonraki görüntüleri de bu şekilde. E, görselleri de çok güzel, tatları da inanılmaz lezzetli. E, daha önce denemediyseniz hiç denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel bir tarif. Annem de bu tariften bize e, çocukken çok sık yapardı. Oldukça da fazla çıkıyor bu tariften. Kıvamına da bakalım. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Yapanlardan da yorum bekliyorum. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.